Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Gördüğünüz gibi bir kalede karşınızdayız bu sefer. Ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya. Komutanım bu benim. Aa, ne yapıyorsun lan?
Olamaz, yanlışlıkla kırdım.
Lan düzelt onu. Arkadaşlar belki de inanamayacaksınız ama bu seferki saklambacımız çok süper olacak. Ben de neden söylüyorsam zaten videonun başlığında varlar. Her neyse.
Ben game moddayım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi komutanım yaratıcı modda, ben hayatta kalmadayım. Bu sefer farklı.
Vursana bak bir dene.
Yani ilk defa böyle bir şey oluyor. Mesela ben ona vuramıyorum.
Ama ben sana vurabilirim.
Ama vurma lan, ne olur vurma lan.
Buradan gösterelim işte.
Aa, vurma lan, öleceğim. Öleceğim. 3 vuruş öldürüyor, sonra nereden bulacağım o kılıcımızı?
Tamam vur.
Zırhım var ama giymeyeceğim. Aa, o zaman hazırsanız arkadaşlar saklambaca başlıyor. Vurma lan.
Hadi git.
Arkadaşlar bu beni uça uça arayacak. Çok zor olacak yani işim.
Evet. Uçuyorum ben şimdi.
Bu zorlukta hayatta kalmaya çalışacağız.
Ben şimdi olamaz, gece olmuş.
Şimdi sen yum neredesin? Ama hile yapma bu sefer.
Gece oldu, ben yukarı.
Ne lan?
<laughs> Zaten yaptım.
Bebek. Nerede lan bu?
Yukarıdayım ben, bekliyorum.
Bak bana bakma, hile yapma. Çünkü zaten kolay bulacağım beni.
Evet. Kalelerin içine falan girmek zor olmaz.
Tamam.
Gece oldu.
Merak etme, kalenin içine falan girmeyeceğim.
Kale senin dünyan, sen kaleye bir güneş yapsana bir.
Güneş doğru. Bu ne lan?
Gece oldu.
Burada bazı şeyler var ama ben buraya girmeyeceğim tabii ki de.
Bir de kendime bak. İşte bu.
Tamamdır. Böyle. Gördüğünüz gibi saati buradan kolaylıkla gündüz yapacağım.
Biraz, aha, evet, biraz hızlı ol be.
Gerçek Minecraft. Tamam. Bir dakika. Evet, gelebilirsin.
Uçuyorum.
Bulamadın mı hala beni?
Yo.
Köylü bana bakma lan, defol git lan.
Aha.
Hı?
Vurdum be.
Oo, gördü beni. Kaç lan kaç. Ama kaçarken arkadaşlar binaya girebiliriz.
Girebilir, ben uçuyorum.
Lan uçu uçu peşimde.
Aa, nerede geldi?
Kaç lan.
Dondu.
Hayır.
Ölmedi be.
Öldürecek. Oh, zor kurtulduk.
Bu nedir be, sana yetişemiyorum ben.
Lan uçu uçu geliyor, bana yetişemiyor. İlk defa böyle bir şey oluyor lan.
Geliyorum onu.
Ama bulamayacak beni.
Aha, ismini koydum.
Aa, kaçamadım. Lan.
İşte bu.
Oo, olamaz.
Sayılmadı.
Ben nerede doğdum lan? Burası neresi? Kalenin içinde bir yerde uyuduğum için burada doğuyorum arkadaşlar.
Evet, şimdi sen game moda gireceksin. Benim girdiğim yere gel.
Evet, şimdi ben game moda gireceğim.
Dur bir saniye, ben gireyim mi?
Girelim hemen game moda. Tamamdır. Ah, sen bataryaya pahalı oyna. Takılı.
Tamam. Şimdi gidelim.
Zariyet kanal o yüzden.
Evet.
Aa, uçalım o zaman, ne yapıyorum lan ben?
Gir, ben kaledeyim yukarıda bir.
Saklanmaya başlayabilirsin.
Abi, dur be, ben de game moddayım. Beni hayatta kalma.
Ulan her şey köylü yüzünden.
Beni hayatta kalma yapsana be.
Tamam yapıyorum hemen, gel bakalım. Arkadaşlar
Olamaz.
normalde bir dakika lan. Normalde sadece arkadaşlar ikimiz de yaratıcı, ikimiz de hayatta kalma olabilirdik. Ama ben bunu keşfettim. Ben ne yapıyorum lan ben?
Dur be, bunları
Ben hayatta kalmadayım be.
tersine olacak.
Tersine olacaktı, bir dakika.
Dur, hayatta kalma olamaz.
Tamam yaratıcı oldu.
Aa,
Aa lan vurma.
sen Aa, şimdi vuramıyorum.
Lan vuracaktı şerefsize bak.
Aa, ben de game moddayım.
Bir dakika şimdi <laughs> seni yanlış yaptım.
Dur bakalım, dur.
Gebereceğim lan şimdi. Defol git. Uça uça seni kolay bir şekilde bulacağım.
Olamaz be. Aha, bana bakma. Dur, bana bakma, neredesin? Nereye gittin be?
Bir dakika şuradan kılıcımı alacağım. Kılıç nerede lan?
Nerede?
Ha doğru, ölmüştük, her şeyimizi kaybetmiştik. Ama bunun intikamını feci şekilde alacağım ondan.
Demir kılıç al ama.
Demir aldım, tamamdır. Bulmaya başlayabilirsin beni.
Bana bakma sakın. İsmimi görebilirsin bana.
Süper kıyafet var. Şehzadeyiz bildiğimiz.
Evet.
Ve ben de güneşe bakıyorum sadece. Saklandın mı?
Gelebilirsin.
Tamamdır, geliyorum zaten. Şöyle bir dakika.
Ha işte orada.
Tamamdır. Şimdi işini bitireceğim lan senin.
Geliyor.
Şimdi. Bakalım neredesin? Kesin arenada lan. Çünkü sadece arenaya girmek mümkün. Aa burada gizli bir... Aa! Anan! Gel lan.
Olamaz.
Aa!
Hayır.
Kaçma lan, kaçıyor elimden.
<laughs>
Sen kimden kaçtığını sanıyorsun lan? Benden kaçamaz asla. Aa, kaleye dur, onun içine girmek yok ki, hile yapıyorsun.
Kaçırma, olamaz. Kaç.
Aa, bu ne lan, uçunca kolay olmuyor işimiz.
Buraya <laughs> olamaz.
Aa, hızlıyım ben. Oo, bu ne lan, ölmüyor.
Öleceğim.
Oo, böyle çok kötü oldu. Normal mi düşsem lan acaba?
Çekerek öldüm.
Oo, nasıl kaçıyorum be ben?
Olamaz.
Yakalayayım. Ben nasıl gidiyorum onun peşinden ki yakalayamıyorum.
Olamaz.
Oh be.
Olamaz. <laughs> Olamaz.
<laughs> Tamamdır.
Ben de dışarı.
Oh be. Uça uça gidiyoruz. Hızlı gidiyoruz. Katledemiyoruz lan bir türlü. Bakın. Böyle gidiyorum, katledemiyorum. Bir dakika böyle. Bakın böyle, evet. Çok hızlı gittiğim için onu geçiyorum arkadaşlar. Bu yüzden kolay katledemiyorum. Neredesin lan? Sen hile yapıyorsun ama. Sadece arenanın içine saklanabilirsin. Sen arenadan kaleye geçiş yapıyorsun. Öyle şey yok ki.
Kaleye giriş yaparım ki oradaydım ben.
Ne? Öyle bir şey yok yani.
Yo, oradaydım ben. Girmedim ki kaleye ben. Sen gelince beni...
Lan kale surlarına geçiş yapıyorsun.
Hayır, sen beni kovalayınca girdim ben.
Yalan söylüyorsun.
Hayır.
Her neyse oraya gitmek yok artık. İkinci kere gitme.
Aa, bu nedir be? Burayı kapatmışsın terbiyesiz. Nasıl çıkalım?
Hayatta kalmada mısın sen?
Evet, beni game modu yap. Beni game modu yap.
Tamam. Uçarak gel. Bir dakika ne yapıyoruz lan?
Tamam. Kendini hayatta kalma yap be.
Ne?
Ama beni kolay bulacak ama neyse. Bak ona vursam mı acaba?
Bana vursan bile ben yemem.
Dur lan, ne yapıyorum ben? Ha.
Neredesin sen?
Tamamdır.
Neredesin be?
Neredesin sen? Uçuyor musun?
Ha, evet. Aha diğer taraf.
Kalenin içinde bir yerde olmayacağım.
Dur.
Tamamdır, sen şimdi defol.
Dur be, sen neredesin be?
Baksana be, buradayım.
Aha gördüm.
Şimdi sen yum. Ama burada değil. Aa, yanıma niye geldin lan?
Şimdi bir saniye dur lan. Ya biliyorum da ben nereye gideceğim?
Sura bir yere git. Surlarda yum sen.
Aha.
Kale duvarı işte lan. Aa!
Vurmazsam kimse sayılmazdı be.
Ulan neyse kaçtı.
<laughs>
Aslında ben onu 3 vuruş vurursam ölür ama vurmayacağım.
Yok ona ben game.
Avuç lan.
Olamaz o şey yedim.
Avuç yedim. Lan avuç var.
Yalancı bir havucu istiyorum.
Bak inanmıyorsan. Başka hiçbir şey yok. Yemin ederim havuç bir de kılıç.
Havucu ne yapıyorsun be sen havuç gerekmiyor ki sana.
Bakayım bir de zırh falan var mı? Her neyse sen yumsana be, ben gizleniyorum.
Evet ben gidiyorum. Sakın bloğun içinde falan yeme.
Lan köylülerden buldum seni de.
Neyse.
Hadi.
Bak.
Süper bir yere saklanacağım arkadaşlar.
Orada uçmuş şöyle.
Nerede lan? Nerede?
Yukarıdayım.
Evet orada yum bakalım sen orada. Orada yumuyorsun demek.
Biliyorum.
Tamamdır.
Gelebilir. Gelebilir mi?
Bir dakika bir dakika lan.
Geleyim mi?
Tamam. Golem abinin arkasına saklandım. Gelebilirsin.
Gelebilir mi?
Geliyor.
Gelemedi.
Gelmedi lan daha ama.
Geldi.
Bakın. Süper bir yere saklandım. Benim burada asla bulamaz. Çok uzağındayım. Görüyor musunuz? Çok uzağım ondan. Ulan komutan. Kendi komutanımız bizi öldürüyor lan.
Bunlar var mısın? Aa bir şey kırıyor be.
Ne yaptım lan?
<laughs> Neredesin be?
Lan söylüyor. Gördü kesin beni. Gördün mü lan?
Nerede? Aa kaledesin değil mi?
Aa! Dur oraya gitme.
Hayır be olmaz dur lan.
Oraya gitme.
Tamam.
Oo. Allah! Kaç lan.
Gel buraya kaçma. Gel buraya, gel buraya.
Ulan gördü beni. Uça uça tabii görecek lan. Kolay bulması gerekiyor zaten. Ha, kaç lan. Ne yapıyorum ben? İyi ki koşarken yorulmak diye bir şey yok bu oyunda. Aa, vurmasana lan.
<laughs> Ben yukarıdayım.
Kaleden çıkacağım. Aa, kale kapalı lan, nasıl çıkayım? Mezarlığa gidelim.
Gidemeyeceksin.
Aa, Allah! Lan uça uça olamaz lan, önümden öldürdü beni sayılır.
İşte bu. Aha havuç özelliği gördük.
Puh lan. Öldük en sonunda.
Evet zaten alırsın sen. Ama doğru bunları ben alayım sana veririm.
Burası ne lan? Yine buraya gidiyor. Karanlık geç burası.
<laughs> Ya sen uyumadığın için oldu. Bak ben geliyorum. Bak ben burada.
Bir şey olmaz. Sen gibi yani kale surlarının dışında doğmaktan iyidir.
Evet ben şimdi sana kılıç atacağım.
Evet.
Al. Havuç gerek yok.
Ne oldu? Sen de hayatta kalmalısın. Şimdi biz de işte.
Olamaz be dur be kılıcım kaldı benim. O zaman sana veriyorum.
Ha. Gerek yok. Lan bende yok lan zaten, öldüm ben.
Geçin normal. Bir dakika lan, nereye gidiyoruz biz?
Olamaz be.
Aa, olamaz be. Beni çabuk yakaladın.
Ben buradayım, görüyor musun?
Şimdi ben de seni çabuk yakalayacağım. Aklın başına gelecek.
Sen hava dediğin sabah yap. Sabah.
Sabah mı gece mi olmuş?
Evet, görmüyor musun? Güneş var.
Yok lan, ben kalenin içindeyim daha. Gün doğumu yapacağım hatta.
Oğlum.
Öylesi daha iyi.
Gün doğumu olamaz ve gün doğumu yapma ya.
Yaptım bile. Neyse.
Ne?
Gel gece karanlığında oynarız, bir şey olmaz.
Abi ben seni gördüm.
Ben yumuyorum lan, sen değil. Ha, havucumu ver.
Oo uçuyor.
Bakalım iki kılıcın da canı gitmemiş. Tamamdır, yumdum ben. Saklan bakalım.
Ben nereye gideceğim?
O süper bir taktik yapacağım. O şahidi kolay bir şekilde bulacağım onu.
Yukarı bak ve yukarı bak. Bana bakma.
Sana niye bakayım lan? Ben bunu yapacağım.
Nasıl bakıyor, yere bakıyorsun.
Böylece.
Oradan beni görebilirsin. Ya da ismimi.
Ne? Sana mı bakıyorum lan sanki?
Ne oldu? <laughs> Olsun yine de.
Saklan o zaman sen.
Yukarı bak önce.
Lan aşağıya bakmıyoruz ya.
Aa, yukarı mı? Tamam. Artık ama olduğum için olamaz.
Şuraya gireceğim.
Çok kötü olacak.
Tamamdır. Ay, uykum geldi, saklanmıyor lan bu. Havuç mu yesek?
Bakma bana falan bakma.
Hadi lan, saklanmıyor bu.
Dur lan be. Uuu, aşağı şey videoda.
Geleyim mi?
Evet, gelebilirsin.
Tamamdır. Bakalım neredesin? Böyle süper oluyor lan uça uça. Onun da peşinden yerde gitmememiz lazım.
Olamaz be.
Ben yerde peşinden gittim. Uça uça peşinden gideceğiz. Bakalım nerelerdesin?
Haha. Tamam, beni bulamaz.
Buralarda mısın? Surların kapısının içine girmek yok ama.
Hayır, kapıda değilim.
Oğlum. Kilisede mi acaba?
Evet, kilisedeyim, evet. <laughs>
Kilisede değil.
Aha.
Ama zaten içine girmesi imkansız. Oraya giremez yani.
Ses çıkartmayacağım.
Lan hangi cehennemdesin?
Lan çok uzaktasın.
Çok uzaktaysam çok yakındayım demektir.
Hayır, çok uzak. Aha, ismin kayboldu. Aha, işte görüyorum.
Ama ismi mi kayboldu? Nerede lan bu adam?
Bilmiyorum.
Aa, cennete mi gittin la yoksa?
Ay, ismini göremiyorum be ben senin. Aha, işte gördüm. Oturuyor musun yoksa sen?
Yok, oturmuyorum da. Nerede lan?
Olmaz, ismimi görüyor acaba.
Sanırım burada. Oyun donuyor lan. Burada olabilir misin acaba?
Neredesin? Ben seni göremiyorum şu an ismini.
Nerede lan bu adam? Şerefsize bak. Yeri belli değil ki. Ha, bir sonraki saklanacağım yeri bile buldum. Bunu bulamadım lan.
Sen neredesin be? Ben seni göremiyorum.
Ben seni görmüyorum ama birazdan görebilirim. Arenada mı lan yine?
Evet, ben seni göremiyorum. Çok iyi bir yer bulduk. Hatta buradan acaba yer değiştirebiliriz, doğru.
Bir dakika, izin vermeyeceğim yer değiştirmesine. Bakalım nereler. Yoksa... Bir dakika. Nerede lan bu adam?
Nerede lan bu? Bir türlü bulamadık şerefsizi. Neredesin? Soğuk sıcak mı yapsak acaba? <laughs> Şaka lan. Ben seni zaten bulurum. Neredesin acaba? Ne? Lan son anda yırttı.
Olamaz. Çık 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 çık.
Ölmüyordu lan. Ne mi yedin? Aa, işte böyle. Uçan adamdan kimse kaçamaz.
Köylüye vurdum be. Oh.
Ha ha ha. Neredesin lan?
Arkadaşlar aslında yerimi değiştirdim ben. Orası değildi.
Ne?
Gizli yaptım ki görmesin diye falan.
Ulan.
Evet. Hadi beni game moda yap. Ben burada kaldım.
Yaratıcı yaptım.
Game moda. Aha şimdi game mode.
Sayılmaz, benim canım acıdı bir kere.
Nasıl canım mesela game mode.
Düş peşime ama dur lan. Sen game mode'dan kılıç al.
Dur kılıç demir al.
Benim iki tane kılıcım oldu ama. Ben bir sonraki saklanacağım yeri çok iyi biliyorum çünkü.
Bu ne be, uçamıyor. Aha uçtum. Olamaz az kalsın.
Yumuyor musun sen?
Dur be ya. Seni görüyorum daha dur.
Nerede lan bu? Yum benze saklanayım.
Ay yumuyorum. Gizli saklanabilirsin.
Tamamdır. Şuralara gidelim. Süper bir yere saklanacağım arkadaşlar.
Oğlum uçacağım.
Ahalim sakın beni ifşa etmeyin yoksa şimdi bitiririm lan.
<laughs>
Ha, nereye bakıyorsun sen yalancı?
Yo bakmıyorum ki ben.
He, inmiştin kaleye. Hile yaptı.
Yo hile yapmadım ki, indim sadece.
Tamam gelebilirsin şimdi. Bir dakika şimdi değil.
Nasıl olamaz be.
Bir dakika lan şimdi değil.
Tamam çok iyi.
Gördün mü beni?
Hayır.
Tamam şimdi gelebilirsin.
Dur biz tamam geliyorum.
Bulacak lan beni.
Sıcak mı?
Aa, bulacak beni. Tamamdır.
Aha çok mu yakansın?
Oradan görebilirdi. Tamamdır. Bu taraftan baksaydı buradan gelseydi görecekti beni kolay bir şekilde. İyi ki bu tarafa gitti. Tamamdır. Bul bakalım beni. İpucu bile verdim lan.
Nasıl verdin?
Yesem mi avuç? Yemeyeceğim.
Bir de hiçbir şey ipucu vermedim ki.
Aha. Oo. Tamamdır. Beni bulmuyor ki. Bundan sonra artık
Acaba sen de mi sıcak soğuk peki? <laughs>
sonuçta kaleye falan girmenin ne bakıyorsun lan bana? Defol git lan.
Aha köylüye vurdu ne be?
Şimdi bitireceğim. Aha.
Ne gördü be? Olamaz be.
Görmesin beni ne olursun.
Kalede mi acaba? Burası giremez.
Kalede ne işim var lan benim? Bulacak mı beni? Şu an hiç kıpırdamıyorum bile.
O değil kalede.
Bir dakika şimdilik ayarlara girdim.
Bakalım hayatta kalmak olacak.
Yok artık. Beni bulamayacak. Süper bir yere saklandım lan. Her neyse. Ulan böyle uzun gidiyor işimiz. Şöyle yapacağım daha kolay benim bulamaz. Çok saçma cümle oldu. Şu an görüyor mudur acaba beni? Görmüyordur lan, hadi lan görmüyordur.
Kendimi olamaz be.
Oo göremiyorum seni.
Oha.
Uzaktan mı?
Şöyle yapacağım, tamam.
Şimdi görüyor musun beni?
Yo, görmüyorum işaretini. Ha, adamı mı gördün sen?
Şimdi
Yok, göremem ki, eğiliyorum ben. Eğilince arkadaşlar adamı göremiyor zaten. Nerede lan acaba? Neredesin lan? Yerimi değiş. Aa, gördüm gördüm. Yerimi değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü o da buraya saklanabilir.
olamaz ki.
Gördün mü lan beni?
Sanki kapı falan açıyorsun be.
Oyundan mı ayrıldın sen?
Evet.
Yazıyor ki Komutan Dragos oyundan ayrıldı.
Yo, oyundayım.
Oyunda mısın?
Evet. Ne arıyorum ben?
Nasıl oluyor? Ayrıldın.
Kalenin içine mi girdim be? Doğruyu söyle.
Yok lan, kalenin içinde falan değilim.
Hı.
Nasıl? Sakın yerimi söyleme, şimdi bitiririm. Aa, idam cezası verin lan. Aha. Nerede? Aa, süper bir yere saklanacağım. Bu yeri siz iyi biliyorsunuz arkadaşlar.
Tamam be. Sıcak soğuk falan be.
Ne? Tamam, burası karışık yer olduğu için neredesin şu anda, ben seni göremiyorum ki. Eğildim lan, soğuk şu anda. Çünkü seni göremiyorum.
Evet. Şimdi.
Bakayım nerede? Aa, sıcak soğukta kolay bulursun geç beni.
Oluyor be. Sunucu bağlantısı falan kesildi diyor.
Lan ayrıldın sen sanki oyundan.
Ben olamaz be, ben şimdi ayrıldım.
Tamamdır.
Evet.
Gördün mü adamı? Ne oldu lan şimdi, oyuna yeniden katıldın?
Evet.
Neredesin ki, hiç göremiyorum seni.
Yine mi be? Allah.
Lan neredesin, ben seni göremiyorum ki.
Uzakta mısın sen? Şimdi görüyor musun beni?
Yo. Soğuk şu anda. Ha, gördüm, soğuk. Oo, görecek lan buradan. Soğuk bile olsa. Ah, sıcak.
Hala mı soğuk? Aa. Sıcak mı? Dur bir saniye. Aşağı ineyim bir, ben yukarıdayım.
Oo.
Kaledesin o zaman bu ne? Mezarlıkta da değil mi?
Ah! Gördün mü beni?
Yo, neredesin?
Oh, şu anda.
Olamaz be. Galiba kaçmış.
Gördü beni.
Oo, görmedim ama şimdi gördüm. Geri
Ah, kaç lan o zaman. Olamaz, kaçacağım. Onun saklandığı yere saklandım. Hatta arkadaşlar onun saklandığı ağacın arkasındaydım lan. Tam onun saklandığı yere saklanmıştım.
tam arkandayım ve beni izini kaydettiremezsin.
Aa, arkamdaymış. Sesi duydunuz mu?
Aha, neredesin be?
Aa, cidden attı beni.
Kaybettim.
Aa, izimi mi kaybettirdi?
Evet.
Ne lan? Kıpırdayamıyordum az önce. Kaç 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 kaç. Bulamazsın beni.
Kaçamaz. Uçarak.
Köylüler koruyun beni. <laughs> Yakalayamadı.
Aa, nereye gitti?
Ulan.
Aa, gördüm seni.
Ha, gördü lan şerefsiz. Ha, sıkıştırdım lan kendimi. Şuraya gir, şuraya gir. Böylece uçamaz. Böyle izimi daha rahat kaybettirebilirim. Görüyor musun beni? Ha, savaşıyoruz. Ulan işimi bitireceğim lan. Gördü mü beni? Gördü gördü. Erkek sen gel. Aa, kaç lan. Oo, kaçacağım. Az daha ölüyordum lan bir tane.
Kaçamayacaksın. Oo.
Ulan akşama kadar kovalıyor beni.
Olamaz. Ama seni gördüm. O çok uzaktasın be. Şimdi yakaladım seni. Tam arkandayım.
Oo. Yalan söylüyorsun. Oo, tam arkamda lan. Tam arkamda nasıl olursun sen?
Olamaz be, kaçmasana be. Oo, girdi be.
Ne yapayım lan, bırakayım yakalasam mı beni? Aha.
Şuradan gidelim sen.
Merhaba, burada sen de uçamazsın. Aa, burada ben gezmesi çok zor lan. Tamam, iyi bir yere girdik.
Aa, ben burada uçabilirim.
Uçabiliyor musun? Aa, ulan burası dar, burada nasıl uçuyor? Lan köylüye vurdu yanlışlıkla ama beni vuracaktı. Hedefi bendim.
Ulan aa, ben sıkıştım be.
Bakayım. Aa, saklan. Oha lan, izimi kaybettirdim de yine yakaladı beni.
Oo, görmemişti.
Lan izini kaybettirmiştim ama yakaladı beni.
<laughs>
Yakaladı. Yakaladı yakaladı. Aa!
Keşke vereceksin işte.
Puh lan, öldüm bu sefer. <laughs> Olamaz be.
Son.
Neredesin sen şu anda?
Aa, buradayım be, bak. Yukarı bak bir.
Niçin?
Yukarı bak. Aa, olamaz, ben ayağım neden ayakta kalmak?
Neredeydin ki? Öldün mü sen?
Hayır, arkandayım da ben düstura
Ulan az daha ölecekmişsin değil mi? O zaman şimdi ben yumuyorum, sen defol git.
<laughs>
Bir dakika.
Olamaz be, istediğim yere uçabilirim.
Seni yaratıcı yaptım.
Dur dur dur, şimdi ben hayatta kalma yapma, hayatta kalma yapma.
Ne yapıyorum lan ben? Neden?
Gel şu tarafa, gel şu tarafa gidelim.
Şu güzellik surlara gireceğim. Bak surlar çok güzel lan.
Dur bir saniye, ben nereye girdim be?
Ah!
Dondu oyun.
Onu kalemi şeyini kırdım, duvarını kırdım.
Kırdım mı?
Sen bir şey yap, ben ona kadar düzeltirim.
Bir de giremiyorum ki.
Saklan bir şey yap. Sıra sende de saklanmak sırası.
İyi de şey yapamıyorum.
Ha, oyundan. Evet.
Aha.
Bakın süper bekliyorum burada.
İzin versene be bir.
Böylesi daha iyidir.
Daha ben şimdi açıldım be.
Kale surlarında seni beklemiyorum da böyle yumuyorum ben.
Evet sen diyorum.
Ama uçarak değil bu sefer, normal.
Oo, bu gitmiyor.
Sen saklanmana bak.
Saklanacak da bu gitmiyor ki.
Süper görüntü lan. Uçuyor bakın şurada, arkamdan uçuyor.
Neyse tamam. Hadi beni hayatta kalmaya.
Tamam, gelebilirsin. Diyorsun sen bana ha?
Hayır demiyorum.
Tamam deme, sen deme.
Daha şimdi gel.
Surların içine girmek yok. Sen surlardasın.
Ya yukarı baksana be, yukarı bak, beni görür.
Surlara girmek yok ki, sen hile yapıyorsun.
Hayır, sulardan saklanacağım be.
Ha tamam.
Yakın yeri var. Sen şey yapsana.
Surlarda arayacağız o zaman onu.
Ara. Ara yapsana ara. Ama dur be, yukarı falan bak.
Arayacağım onu zaten. Ama surların içine girmek yok. Ancak seni bulduğumda girebilirsin.
Evet ama dur, daha şey değil.
Süper kale lan.
Hazır değilim.
Hazır olmazsan olma.
Sakın bakma.
Ne bakıyorsun ama?
Bakıyorsun sanki be, köylüye vuruyor.
Sana bakmıyorum ki ben köylüye vuruyorum. Al bakalım.
Olamaz be, başaramadım.
Köylüyü döveceğim ben o zamana kadar. Ne oldu?
Köylüye vuruyor. Olamaz be.
Döveceğim lan. Gel buraya. Ha, öldürdüm döve döve. Kendi halimle.
Ben ne istedim be?
İstersem öldürürüm, istersem yaşatırım.
Yazık köyden ne istedim ben?
Sana ne be? Sanki bunun köylüsü.
Olsun.
Lan komutanım lan bu benim. Şuna baksana, atarlara bak atarlara. Her neyse saklan bakalım sen.
Gelebilirsin.
Gelebilirsin mi? Sen ne mi izin olacağım lan ben koskoca tek vurgundan izin veriyorsun. Koskoca kralız lan biz. Nerede? Ah. Ne oldu lan az önce? Ya da sen saklama, kararımı değiştireyim. Gel videoyu bitirelim, ne dersin? Çok bıktım lan ben. Sen bıktın mı sonuçta?
Tamam.
Bıktın mı sen son doğruyu söyle.
Evet, beni game moda alsana be, seni görüyorum ben. Beni game moda al.
Ha tamam tamam lan abi.
Şöyle siliniyorum tam altında.
<laughs> Gel.
Aa geldim tamam.
O zaman videoyu da bitirelim, gel lan yanıma.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadar. Eğer videomuzu sevdiyseniz o zaman kanalımıza abone olup videomuza da like atabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar yani. Like atmazsanız bak bir daha çekmeyiz bak. O kadar elleşiyoruz biz yani.
<laughs>
Ayıp olmuyor mu?
Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Güle güle ve bye bye.
Dur lan beni de çek.
Kedinin ne işi var lan burada? Evet arkadaşlar, bye bye.
Bye bye.